İ S K SODEX iki bin yirmi beş fuarı bizim için gayet başarılı geçti. Ee, çok güzel geri dönüşler aldık. Ee, dünyanın birçok bölgesinden, birçok ülkesinden misafirlerimiz, müşterilerimiz bizi ziyaret etti. Yurt içindeki misafirlerimiz bizi yalnız bırakmadı. Umarım bu bir sonraki fuarda katlanarak devam eder.
T R M X Premix brülörlü kazanlar kategorisinde bizim e, uzun yıllardır e, geliştirme süreçlerini geçirdiğimiz, e, son yıllarda da oldukça yoğun şekilde satışını yaptığımız bir ürünümüz. E, alternatifler arasında e, oldukça yoğun öne çıkan özellikleri var. E, bu kapsamda da oldukça ilgi görüyor. Tüm katılımcılara teşekkür ediyoruz.
Fuarda en çok ilgi gören ürünümüz e, şu anlık E S B. Bununla beraber diğer ürünlerimize ilgi devam ediyor. E, E S B ürünümüzü e, müşterimizin taleplerine göre istediğimiz kapasitelerde de üretebiliyoruz. E, aynı zamanda e, ürünümüzle alakalı birçok kalite sertifikamızı da e, yanında sunuyoruz. E, hem Avrupa pazarına hem de diğer Orta Doğu pazarına. E, global aslında birçok markete istenilen sertifikalarda ve kalite standartlarında bütün ürünlerimizi üretebiliyoruz Erensan olarak.